Ay geldik demokrasiye.
İyi mi?
Siyasi iktidarın kadını ötekileştirmesi, ikinci sınıf muamelesi yapması ve her fırsatta kadını aşağılayıcı uygulamaları yüzünden kadın cinayetleri her gün daha da artıyor. Bugün yaşanan bu ortam siyasi iktidarın eseridir. Ne yazık ki kadınlara karşı sistematik bir kıyım yaşanmaktadır. Bizler bugün burada bu kıyıma dur demek istiyoruz. Artık yeter, kadınları öldürmeyin. Kadın anadır, candır, kardeştir, eştir. Ama ne yazık ki ülkemizde siyasal bir kıyım yaşanmaktadır. Siyasi iktidardan kaynaklı olarak bu kadın kıyımları gündeme geliyor. Son zamanlarda da ne yazık ki bu can yakıcı bir şekilde artmıştır. Tüm kadınları direnişe davet ediyoruz.
Kızını koruma, oğlunu eğit. Kızını koruma, oğlunu eğit. Şiddet devam edecek. Şiddet sıra sana gelecek. Susma, sustukça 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 sıra.